İlk düdük geldi arkadaşlar. Fenerbahçe Gençlerbirliği tepki videosuyla karşınızdayım. N'Golo Kante oynuyor. Kante'yi izlemek istiyorum. Bakalım nasıl bir oyun. Ama Fenerbahçe bu kadar e, transfer yaptı. Santraforsuz bence olmaz.
Kalecisine döndü Ederson.
Santrafor bir takımda çok önemli. Mesela biz Icardi, Icardi ile çıkınca çok farklı oluyor.
Fenerbahçe'de Skriniar, Archibald, Esteban Mares ve Levent Mercan yok sevgili seyirciler.
Osimhen'le çıkınca çok farklı oluyor. Yani öyle bir durum var. Ama şampiyon bu sene de Galatasaray.
Gençler Birliği'nin eksiği Mbaye Niang hasta.
Çünkü takım oturmaya başladı diye düşünüyorum.
Son lig maçına göre Kocaelispor maçına göre Fenerbahçe'nin on birinde dört değişiklik var.
Bakalım bu maçta belli olacak arkadaşlar. Bu maç önemli. Bakalım Kanteli Fenerbahçe neler yapacak.
Gençler Birliği'nin on birinde Mbaye Niang'ın görev bölgesi görev yapacak teknik ekip.
Sizden tek bir ricam var. Abone olup bildirimleri açarsanız, bir de bir beğeni atarsanız ücretsiz bir şekilde çok sevinirim.
Oosterwolde.
N'Golo, N'Golo Kante.
Bu arada Kante alamadı ve Kovacic ama Savunma derinliğinde Oosterwolde izin vermiyor rakibine.
Ulan Kante ne biçim önünü kapatıyor manyak. Kante miydi lan o?
Kante ikili mücadeleyi kaybediyor.
Vallahi Kante'yi üst üste hata yapıyor.
Gençler Çağlar'ın müdahalesi var.
Oğlum bunlar Kante'yi aldı da Kante gol mü atacak lan? Forvet almadılar.
İkili mücadelede
Penaltı beklediği pozisyona bak Talisca'nın ya.
savunma bir vuruş daha geldi.
Talisca'nın eline çarpıyor lan.
Penaltı beklentileri verildi ama bir önceki pozisyon için Serdi.
Bir dakika. Penaltıyı verdi lan.
Fenerbahçe için öne geçme şansı.
Vallahi penaltıyı verdi anasını satayım.
Ve ardından
Anasını satayım penaltını anlattı ya. Nasıl bir bal ya. Bunların gol atmasına gerek yok. Ceza alanında oynasınlar yeter.
şimdi Tonya'da.
Helal lan. Hadi be Gençlerbirliği bas be.
Gençler Birliği atağında. Franco Tonya, Franco taşıyor topu.
Adamlar penaltıyla geriye düştü ya.
Tonya zorluyor ceza alanına.
Abi penaltı eline çarpıyor ama yakın mesafeden sekerek geliyor.
Çağlar'dan kritik müdahale takım adına. Semedo.
Bilmiyorum şimdi hakemler daha doğru biliyor ama yirmi dört dakika oldu ama Kante
Altı oyuncu var Gençler Birliği'nden.
pek fazla görmedim arkadaşlar.
Fenerbahçe ceza alanı içinde.
Pek fazla görmedim.
Sarı lacivertlilerden yaptı ortayı, kale alana indi.
Kante küçücük lan, nasıl kafaya bile uçamıyor.
Tek yumruk. Ederson'dan gelişine bir vuruş dışarıya.
Ah ulan be.
Kerem attı. Kerem attı.
Allah belanı vermesin.
iki sıfır oldu. Kerem Aktürkoğlu.
Yediği gole bak ya. Rezil ya.
Fenerbahçe
Tüh, Allah kahretmesin ya. Yediği gole bak, ayağının önünden kaçırdı ya.
yirmi yedinci dakika.
Tüh. Kerem attı ya.
Asensio. Ardından ceza alanında İsmail Kaya'dan
Kim atarsa atsın Kerem atmasın ya. Bir dakika.
nefis bir top.
O manyak ayağının önünden kaçırıyor.
Hilario'yu mağlup etti. Gol.
Oğlum bu nasıl bir defans? Allah belanızı vermesin lan.
Kendisinin ikinci
Oğlum böyle salakça bir oyun yok ya.
savunmada
Bu nasıl defans oğlum? Saçmalıyorlar lan, yemin ediyorum saçmalık ya.
ve Domenico Tedesco böyle seviniyor ikinci golü.
Oğlum bu maç <laughs> nasıl? Yemin ediyorum saçmalık ya.
İsmail Yüksek yedek kulübesinde, yedekler arasında Pereira.
Yok böyle bir şey. Arkadaşlar ilk yarı bitmek üzere diyelim. Ama rezalet bir ilk yarı izledik diye düşünüyorum.
Lucas.
Hakem şaka gibi. Yani Oosterwolde gidiyor, elleriyle adamı iteliyor.
Süper Lig'e hayal kırıklığıyla başlasa da sonraki haftalarda toparlanmıştı Gençler Birliği son dönemin formda ekiplerinden biri.
Kart vermiyorsun ya. Sarı kartı orada görmesi gerekiyor. Sonra itirazdan dolayı, şiddetli itirazdan dolayı kart veriyor.
üç sıfır geride Fenerbahçe karşısında şimdi Gençler Birliği ilk yarının sonunda pozisyon arıyor ama Savunmadan seken topu hız kaybetti ve Ederson'da kaldı.
Oosterwolde sarı kartlı. İkinci yarı başladı.
Gökhan'dan Oğulcan'a.
Bakalım nasıl bir yarı izleyeceğiz. Hakemden dolayı bir şey izleyemiyoruz arkadaşlar.
Oğulcan Talisca'dan Sıyrılamadı ikinci rakibi.
Gerçekten hakem çok etki ediyor.
Sıyrılamadı Mert'ten. Talisca ileriye doğru Kerem'e gelmedi.
Yani adamlar santrafor transfer etmedi. Hakem transfer etmiş ya.
Mertens müdahale etti.
Böyle bir maç.
Devamında Mert'in presi var.
Bu Oosterwolde'nin kırmızı görmesi lazımdı ya.
Ve üç.
Hakem Talisca yerde diyor.
Tonya, Tonya.
Ha, Talisca hiç kalkmıyor ki yerden.
Geriden destek var Davinson'dan.
Ben anlamadım. Hangi Talisca yerde?
Nere başarı, orta hazırlığı, yaptı orta içeriye doğru gelmedi.
Hangi Talisca ayakta onu anlamadım ya.
Top seken Koita.
Talisca kalkmıyor ayağa. Çıt kırıldım Talisca. Dokun Talisca yerde.
Top içeriye doğru bir kafa Ederson tek yumruk.
Hadi be.
İkinci hamle şut ve top ağlara gitti.
İşte bu be.
Top ağlara gitti.
Helal olsun. Gerçekten güzel bir gol gördük be. Helal olsun be.
elli beşinci dakika.
Muhteşem bir gol geldi.
Gençler Birliği farkı ikiye indiriyor. Sekou Koita.
Skor üç bir. Koita.
Oğulcan.
Haydi be, haydi be, yapın be. Bir daha faul.
Serbest vuruş kullanacak Gençler Birliği.
Bir daha serbest vuruş. Hadi bakalım. Aynı yerden güzel bir orta. Gol getirirse üç iki olursa bu dakikalarda değişir. Her şey olur. Gençler Birliği bunu yapıyor arkadaşlar. Gençler Birliği Beşiktaş'a da yaptı. iki dakikada iki tane attı be.
O toprazda Tonya ikinci hamle Ederson.
Tonya yap şunu be.
Uzaklaştırma çabası.
Penaltı lan.
Gençler Birliği oyuncular hakeme döndü. Penaltı beklentileri var.
Penaltı bekliyor Gençler Birliği. Abi bir dakika.
Bu pozisyondan sonra gözler hakeme döndü.
Oosterwolde tutuyor. Adam atacak, atamadı.
Değişiklikler var bu arada Gençler Birliği'nde.
Abi bakmıyor mu pozisyona? Lan şaka gibi. Pilav üstü kuru, Onyekuru oyunda be.
Ve
Oğlum Fred Kante'den daha güzel lan oynuyor.
Tonya.
Kante yaşlanmış artık. Tamam Kante Kante ama o kadar para verilmez lan Kante'ye.
Hanousek. Gençler Birliği ceza alanı içinde Fenerbahçeli oyuncunun sakatlığı var.
Yazık günah yemin ediyorum. Git forvetini ver Kante'ye al.
Nene şimdi ayağa kalktı. Önemli bir durumu yok.
Olacak iş değil. Saçmalık bence.